Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Eksun Gıda halka arz sonuçlarını paylaşacağım. Öncelikle bu tarz videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Eksun Gıda halka arz sonuçlarında bir rekor kırıldı ve tavan serisi de geliyor mu? Halka arz sonuçları, katılımcı sayısı, lot dağılımı, borsa işlem tarihi, tavan yapar mı ve özet değerlendirme gibi halka arz sonuçlarını videosunu içeren videomuza hemen geçiyoruz. Katılımcı sayısı 1.210.861 kişi oldu. Rekor bir katılım oldu. Son halka arzlarda Göknur Gıda'ya 862 bin kişi katılmıştı. Ondan önceki SDTTR'ye de 838 bin kişi katılmıştı. Son dönemlerin en büyük yüksek katılımı halka arzı olmuş oldu. Toplamda 15 katlık bir talep başvurusu var. Bireysellerde ise 9 katlık bir talep başvurusu yapıldı. Ve sonuçlara geçecek olursak yurt içi bireysel yatırımcılara 9-10 lot maksimum dağıtılmış oldu. Toplamda 1209.314 kişiye dağıtıldı. %57 orana sahip olan yurt içi bireysel yatırımcılar. Şirket çalışanlarına ise 437 lot dağıtım yapıldı. Burada 1373 kişi katıldı. Yurt içi kurumsal yatırımcılara ise 3.75 oransal dağıtım oldu. Yurt dışı kurumsallara ise %36.07 şeklinde dağıtım oldu. Burada yurt dışı kurumsallarda %5, yurt içi kurumsallarda %35 orana sahip. 20 milyon lot bu şekilde dağıtılmış oldu. Lotların dağılımına geçecek olursak yurt içi bireysel yatırımcılar %57, şirket çalışanları %3, yurt içi kurumsallar %35, yurt dışı kurumsallar da %5. Burada bireysel yatırımcılar %60 şeklinde, kurumsallar da %40 şeklinde pay almış oldu. Eksun Gıda'da %5'ten fazla pay alan da %16.96 şeklinde olmuş oldu. İşlem görme tarihi şu ana kadar açıklanmadı ama 23-24 Mart tarihlerinde işlem görmesi tahmin edilmekte. Taahhütlerini halka arz videomuzda paylaşmıştık. Yine de şöyle kısaca hatırlatırsak bir yıl boyunca bedelli sermaye artırımı yapmayacağını, bir yıl boyunca pay satışı yapmayacağını, bir yıl boyunca halka arz fiyatının altında satış devir yapmayacağını, fiyat istikrarını planlamakta olduğunu, brüt halka arz gelirinin %20'sinden yüksek olmayacak şekilde fiyat istikrarında olduğunu taahhüt etmişti. Ve 15 günlük tavan serisine bakacak olursak günlük 10 lot ne kadar kazandırır? Burada ilk gün 48 TL ile başlayan karlar 15 gün sonrasında 182 TL'ye kadar yükselmiş olacak. Yine 10 gün, 15 günlük kümülatif kâra da baktığımızda işte ilk gün 48 TL ile başlayan karlar 1526'ya kadar 15 gün boyunca tavan serisi devam ederse kar elde etmiş olacaksınız. Yine 15 günlük portföy durumunda da 537 TL'den 2015 TL'ye kadar yükselmiş olacak. Kısaca yani özetleyecek olursak 489 TL'lik portföy girişiyle 1526 TL halka arzdan gelir elde etmiş olacaksınız. 2015 TL 15 gün sonrasındaki durum bu şekilde olacak. Tabii ki 15 gün boyunca tavan serisinin bu şekilde 9.99 şeklinde devam etmesi gerekmekte. Bu tarz videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yine halka arzla ilgili analizlerimizi, videolarımızı Twitter, Instagram hesaplarından da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.